Türkiye, Antalya, Side hayranları çok. Bizim ülkeden her zaman çok güzel bahsetmiyorlar. Hatta bazı çirkin şeyler de yapılıyor. Ülkeye gelmek isteyen çok. Yani açıkçası herkes gelmek istiyor. Eski tatilcilerimiz herkes gelmek istiyor. Herkes gelebilir. Alman yöneticiler geri dönen misafirleri on dört gün karantinaya koymak istiyorlar. Şey yapmaz yani. Of, o değil de bir peçete var mı ya?
Var.
Işıklardan terledik. Adamlar diyecek korona mı var, onlar da terliyorlar.
Pencereyi kapatınca sıcak oldu.
Çok sıcak, sıcak. En önemli şeylerden biri her şeye pozitif bakmak, olumlu bakmak. Ama benim şa-, şahsiyem denilir değil mi?
Hı hı, şahsi düşün.
Şahsiyem. Şaşim düşün, şaşiyem düşüncesi, benim şahsi düşüncem bu.
Sıcak bir Manavgat gününden herkese merhabalar. Umarım her şey yolundadır ve keyfiniz yerindedir. Bugün yanımda yine bir konuğum var. Sevgili Muhammed Başaran var. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Biliyorsunuz Manavgat bir turizm bölgesi ve bu bölge turizm gelirleriyle ayakta kalabiliyor. Hepimiz turizmin bir şekilde içerisinde sayılırız. Yıllar önce Almanya'dan gelerek Manavgat'a yerleşmiş ve bugün Manavgat'taki güzel mekanları, değerli yerleri, tarihi bölgeleri yaptığı canlı yayınlarla yurt dışına tanıtıyor.
Benim işim normal, su sporlarında fotoğraf işletiyorum.
Hı hı.
Çok şükür şimdi iki üç noktayla güzel anlaşmalarım var. Güzel de işim yürüyordu koronaya kadar. André O reicht. Und äh, morgen, Freunde, morgen werde ich äh, mit dem Manavgat-Sender einen ganz großen, ein Interview haben. Und dann werde ich auch vorstellen, ähm, dass wir, dass wir miteinander die türkisch-deutsche Verbindung immer mehr aufbauen auf dieser Seite. Nochmal.
Bir canlı yayın yapıyorsunuz, bin beş yüz kişi izliyor ve bunların büyük çoğunluğu Almanya'dan. E, nasıl oldu da bu böyle büyük bir kitle yakaladınız?
Aynen, aynen. İşte videolarda çekiyordum su sporlarından, drone uçuyordum su sporları, resimleri, videoları yapıyordum. Ondan sonra kışın bu kötü em, şey haberler gelince, işte koronadan dolayı turistler gelemeyince dedim biraz daha çok em, bizim ülkeye gelen misafirleri yönlendireyim. Özellikle Alman misafirleri yönlendirdim. Ne yaptım? İşte bir sayfa yaptım. Her gün em, bizim Apollo Temple, bizim yani bizim cennetimi gösterdim her gün. İlk sadece on kişi izliyordum. Ondan sonra yirmi kişi izliyordu. Ondan sonra fark ettim. Türkiye, Antalya, Side hayranları çok. Ve bildiğiniz gibi değil, harbiden gönüllü buraya bağlayan insan çok. Bu nasıl belli oluyor? Bizim şu anda çok yüksek bir takip sayımız yok. Sadece on bin, on bir, hatta bugün on iki bin, pardon, iki üç gün um, önce rakamlar aklımdaydı. Şimdi bugün baktığımda on iki bin, on iki bin insana olduğuna rağmen bin üç yüz kişi canlı yayındaydı dün.
Ben de açıkçası şaşırıyorum ve çok seviniyorum. Çünkü bu zor günlerde bana çok ümit ve mutlu veren bir em, durum bu. Bir de sayfadaki tüm Alman ziyaretçilerim çok çok mutlu. üç bin beş yüz tane yorum vardı ve üç bin beş yüz yorumda ne kadar mutlu olduğunu ifade ediyorlar. Yani em, sevdiğin ülke görebilmekten. Almanya'daki haber sitelerinde bizim ülkeden her zaman çok güzel bahsetmiyorlar. Hatta em, bazı çirkin şeyler de yapılıyor. Onun için çok önemli buldum bu konu. Sadece Türkiye'den resim paylaşıp göndermemek, her zaman burada gerçek neyse onu paylaşabilmek ve o insanları buradaki gerçek durumu gösterebilmek.
Manavgat özellikle Antalya bölgesi ama Manavgat bölgesinde gerçekten Almanya'dan inanılmaz büyük bir misafir potansiyeli var. Almanya'daki insanlar yıllardır gelip Manavgat'ın bu güzel havasından, bu güzel ortamından, bu güzel konforundan faydalanarak hem buraya bir ekonomik gelir elde ediyorlardı hem de kendileri güzel konforlu bir tatil yapmış oluyorlardı. Almanya'daki durum şu anda nedir? İnsanlar ne düşünüyor? Buraya gelebilecekler mi?
Evet.
Bunları biraz öğrenelim. Sen yakın ilişki halindesin onlarla.
Tabii, tabii ki tabii. Şimdi dediğiniz gibi her gün yüz iki yüz mesaj alıyoruz sayfamızdan. Ee, özelden çok soran var, arayan var. Yani ülkeye gelmek isteyen çok. Yani açıkçası herkes gelmek istiyor. Eski tatilcilerimiz, herkes gelmek istiyor. Şu andaki durum ne? Almanya'dan buraya geldiğin zaman, buraya ülkemize girdiğin zaman tatilini yapabilirsin, girebilirsin Almanya'dan. Ancak çıkmak için bir tane em, korona test yapmak zorundasınız. Şimdi o korona test şimdiye, yani şimdiye kadar benim öğrendiklerim bunlar. Sadece Antalya'daki devlet hastanede yapılıyor. Bir de havalimanında. Bir de Almanya geri dönüştü, döndüğü zaman kendi doktorundan. Tabii ki Almanya'daki fiyatı herhalde iki yüz euro civarlarında o korona test yaptırsalar orada. Bizim havalimanında yanlış olmaması için bir rakam vermek istemiyorum. Düşündüğüm şey aşağı yukarı otuz euro civarlarında bir şey. Ama yanlış olmaması için o rakamı bırakalım. Yani açıkçası herkes gelebilir ama ım, Alman yöneticiler geri dönen misafirleri on dört gün karantinaya koymak istiyorlar. Yani Türkiye'den geri dönüş yaptığı zaman Almanya'ya girdiğinde on dört gün ev karantinada olmak zorundalar. Onun için bu engeli kaldırabilmek için ne yapıldı? İşte bir tane test ülkeden getirseler Türkiye'de yirmi sekiz saat mi, pardon kırk sekiz ya da kırk beş saat miydi?
içerisinde Almanya'da göstermek lazım o sonucu. Negatifse tabii ki o on dört gün karantinaya gerek yok. Şu anda çok çok Alman var. Sadece Alman değil, başka ülkeden de misafir var. Onlar gelmek istiyor. Gelecekler ve ne ümitle geliyorlar? O karantini, karantin sıkıntısı inşallah yakın zamanda çözülecek diye yine geliyorlar.
Peki bir öngörün var mı? Yani bu sene en azından Almanya için e, Manavgat'ta nasıl bir dönem olacak önümüze, bir tahminin var mı?
En önemli şeylerden biri her şeye pozitif bakmak, olumlu bakmak. Gerçekten nasıl olacağını şu anda kimse bilmiyor, kimse de bilemez. Çünkü durum, hatta korona kendisini tam ne olduğunu bile anlamış değiliz yani. Biz Susbar'ı açacağız birkaç gün sonra. Misafirler gelmeye başladı Kumköy Beach Otel'e. Fransa'dan, birkaç ülkeden giriş olmaya başladı. Benim şahsi düşüncem az misafir gelecek şimdi ve benim ümidim bir ay içerisinde o iki hafta karantina olay kaldırılacak ve um, son iki üç ay yani ekmek yiyebileceğiz mi demek lazım ya da birbirimizi kavuşacağız, ikisini birden yani. Her çektiğim videoda en çok önem verdiğim şey karşıdaki izleyicinin izlerken bizimle bir aile olmasını hissettirmek istiyorum. Herkese hissettirmek istiyorum. Sadece Side bölge değil, genellikle hayat bakış olarak motivasyonlu, pozitifli, mutlu bir şekilde, ümitli bir şekilde her güne bakmak, bakma, em, bakması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki değişik değişik pro- programları da veriyorum sayfamda. En, en son yaptığımız em, program mı deniliyor ona?
Canlı yayın mı?
En son yaptığımız canlı yayın, em, Türkiye sevdalarına herkese bir hediye yapmak istedim. Herkes için özel bir hediye. İki hafta düşündüm ve aklıma yani çok zorla bu em, fikir geldi. Çünkü on iki bin kişiye hediye vermek kolay değil. Yani on liradan olsa bile yani bu güce sahip değiliz.
Tabii ki.
Ama yine em, her şey para değil, duygu da çok önemli olduğu için ve duygusal da bir şey geri vermek istediğim için herkese dedim bir tane zeytin ağaç diktim. O diktim zeytin ağacının her tarafına herkesin adını yazacağım. Taşların üstüne. Küçük küçük taşları hazır, hazırladım. Onlara güzel hem güneş hem suyu hem de herkesin örnek Peter ve Angelika adı. Herkesin özel bir adı olacak ve şimdiye kadar iki bin sipariş geldi. Tabii ki ücretsiz hediye olarak bunu yapıyorum. Çünkü onlar burada olmadığına, olmadığını bile şey nasıl deniliyor?
Olmasa bile.
Olmasa bile burada olduğunu hissediyorlar böyle.
Ve çok çok iyi bir tepki aldım. Şu anda iki bin kişiye yakın. Tabii ki tepki iyi ama iş de iyi. Bir hafta boyunca tabii ki işimiz zor biraz.
Yani
iki bin tane em, adı yazacağız, taşları boyayacağız. Ama o da olsun çünkü insanlar koptu gitti değil. Biz burada hala mutluyuz. Bizim em, bu bölgelere hala yani bağ kopartmak istemiyoruz. Onun için herkes o, yani çok pozitif bu em, şeye baktı ve çok kişi de geldi canlı yayına. Çünkü bir sürpriz olarak yaptık. Em, rekor işte bin üç yüz kişi oldu o akşam. Hatta dün akşamdı.
bizim kanalımızdan bizi takip eden, Almanya'dan takip eden izleyicilerimiz var. Ee, onlar da izliyorlardır. Onlar için neler söylemek istersin? Var mı yani Almanya'dan bizi izleyen?
Tamam. Almanca konuşayım mı, Türkçe mi?
İkisini bir arada yaparsan daha iyi olur.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, em, tabii ki Başaran Prodüksiyon, yani Başaran Prodüksiyon sayfa olarak, Antalya Side Başaran Prodüksiyon sayfa olarak elinden geleni yapıyoruz. Almanya'daki, Almanya'daki Türkiye bağını, yani misafir bağını her zaman iyi bir şekilde tutmaya ve sevgiyle daha da çok güçlendirmeye ve bizim burada ne kadar enerjili, mutlu olduğumuzu insanları göst- göstermeye. Bunu her zaman yapıyorum. Çok çok insanlar da bunun değerini biliyor ve her zaman bize karşılığı, karşılığı sevgisini veriyorlar. Aynı zamanda söylemek istiyorum. Sizin de yaptığın değerli işleri, ona da çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ben size de söylemek istiyorum. Çok teşekkürler. Ben görüyorum her gün röportajlar, Manavgat'ın en güzel yerlerini gösteriyorsunuz. Harbiden ona da çok teşekkür etmek istiyorum. Ve em, Almanya'daki arkadaşlara, Alman arkadaşlara da bir şey söylemek istiyorum. Liebe Freunde, ähm, bis jetzt habe ich nur Türkisch geredet, aber ich, ähm, das Projekt, was ich mache mit unserer Seite und was auch wir als Kollegen zusammen machen, das ist etwas sehr Besonderes, dass wir unser Zueinander, unser Miteinander immer ein bisschen stärken, auch wenn wir nicht zusammen sind. Wir bieten Ihnen jeden Tag auf unserer Seite Antalya Side Başaran Produktion und auch auf der Seite von Manavgat T V bieten wir Ihnen jeden Tag traumhafte Videos von unserer Region und versuchen jeden Tag Liebe zueinander, miteinander zu teilen. Und ich bedanke mich auch herzlich, dass Sie das Video zuschauen und uns auch auf dieser Weise unterstützen.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir keyifli sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Manavgat T V'den falan.
Aha.
Bence bir daha kapanış ben beğenmedim biraz şey. Ben de güle güle dedim, bir şey vardı.
Ben de beğenmedim.
Sen güle güle dedin, aynen onu güle.
Ben de bay bay sanki gittim mi?
Hmm, aynen. Hadi eyvallah.
<laughs> İyi günler, iyi günler.
Yine farklı bir bakış açısı, yine farklı bir olay. Ee, dur bu da böyle şey, cinayet haberi sunar gibi oluyor.
<laughs> Yine farklı.
Elimizden geldiği kadarıyla, gücümüzün yettiği kadarıyla yaşadığımız kentin, Manavgat'ın bütün güzelliklerini, bütün özelliklerini dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni e, ardımıza <laughs> koymamaya gelmişiz. Bak güzel gitmiştim ha. Güzel gidiyordu bak.
Evet, evet.
Ne, o kadar cümle boşa gitti olur. <laughs>
Montajda
Sonunu montajda yapıştıralım. <clears throat> Elimizden geldiği kadarıyla bu kentin, yaşadığımız kentin güzelliklerini, bütün özelliklerini dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün yine kıymetli bir konumuz vardı, sevgili Muhammed Başaran. O da Manavgat'ın e, ilginç güzelliklerini dünyanın birçok yerinden takip eden insanlara aktarmaya çalışıyor. Elinden geldiğince canlı yayınlarına devam etmeye çalışıyor. Bugün de kendisiyle keyifli bir sohbet yaptık.
Çok teşekkürler. Ben görüyorum her gün röportajlar Manavgat'ın en güzel yerlerini gösteriyorsunuz. Harbiden ona da çok teşekkür etmek istiyorum.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Okey.
Hı?
Okey. Beğenmedin mi?
Yo, çok güzel. Kaydı kapatmayınca böyle bir to- strese giriyor karşıdakiler.
<laughs> Kapat.
<laughs> Hoşuma gidiyor benim.
Oh my God.